Samsunhaber.com'dan herkese merhabalar. Şu an Samsun ara sokaklarından birinde Divitçioğlu Caddesi'ndeyiz. Burada bulunmakta olan bir engelli yolunun ortasında maalesef ki kocaman bir engel bulunmakta. Yürüdüğümüz zaman görüyorsunuz ki bu direkle karşı karşıya geliyor bir engelli vatandaş. Bu ve bunun gibi daha birçok engeller bulunmakta maalesef ki Samsun sokaklarında.
Bunları kim yapıyorsa, hangi mimar projesi ise, yani bunlar saçma sapan işler. Yani bunları belediyenin, karayollarının hepsinin hatası. Böyle iş olmaz. Böyle saçma sapan engelli yolu da yapılmaz. Mesela yapmışlar, şunları körler için yapmışlar, amalar. Ya bu nedir ya? Bunu şimdi adam arabaya çekiyor kaldırımın üstüne. Denetleyen yok, bir şey yok. Yani ben kaç sefer şahit oluyorum. Adam geliyor. Yani ama görmüyor da bu neticede. Arabaya toz tosluyor. Kaldırımın üzerinde araba. Daracık yerler. Buradan şimdi engelli nasıl inecek? Yani saçma sapan işler. Hiç bunları yapanlar dünyada gelişmiş ülkelerden örnek alıp da yapmıyorlar. Bunlar hep geçici bir takım insanlara rant sağlamak için yapılan şeyler. 3 ay sonra bunları yıkarlar, başka bir şey yaparlar. Türkiye burası.
Bak şimdi arkadaşlar, Cenab-ı Allah biliyorsunuz hiç kimseyi durup dururken bir şekil veyahut da kimisini engelli, kimisi engelsiz rastgele yaratmamıştır. Ama insanlar bencil. Şimdi görüyorsun sen şimdi. Adam buraya çift yönlü arabayı bırakmış. Adam buradan ağrı çıkacak. Belki de pilli arabasından çıkacak mesela. Akülü arabasıyla. Çıktığı zaman buradan kendi başına olursa nereden geçecek? Şu direği orada var. Araba bu yandan kapatmış. Sadece yani bencillik, başka bir şey değil. Böyle olmaması lazım. İnsanlar duyarlı olması lazım. Ama daha henüz hiçbir yere döşememişler. Şuraya kadar getirmişler. Oradan yukarısını getirmemişler. Neden getirmemiş? Onu da belediyenin yetkililerine sormak lazım. Neden? Yani orası yolda buradan bu yana geçmeyecek mi adam? Ana yola çıkmayacak mı?